Nasıl abi? Öfkeyle kalkan zararla oturur. Bununla ilgili hadis var. Kızma ki cennete layık olasın.
Olmaz. Hala kızgınım.
Nasıl abi? Otur bakayım. Güzel.
Bu babamdan hediye. Çok nadir bir füze.
Hala kızgın mısın? O zaman uzan bakayım.
Maşallah Nusa. Kardeşim bir hadisten hareket ederek senin kızgınlığını söndürmeye çalışıyor. Onun niyeti güzel. Kızmak şeytandan geliyor.
Hı hı.
Ve Allah tarafından hiç beğenilmiyor.
Eğer hala kızgınsan o zaman git abdest al.
Estağfurullah. Ah. Doğru.